Şimdi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesine geldik. Endüstri Ürünleri Tasarımı Bölümü belgelerini vermek üzere bölüm hocalarımızı platforma davet ederim. Bu arada değerli konuklar, üniversitemiz mezuniyet töreninde yaşadığımız coşkuyu internet üzerinden ilk kez paylaşıyoruz. Törene katılamayanlar canlı olarak internet üzerinden atılımtv.atılım.edu.tr adresinden töreni izleyebilirler. Teşekkürler. Endüstri Ürünleri Tasarımı Bölümü bölüm birincimiz Sultan Serpil Erdönmez. Ve Endüstri Ürünleri Tasarım Bölümünden Ahmet Hamdi Gündoğan, Beyza Ayık, Doğancan Özgübar, Fuat Uygar Kaya, Nazmi Şenöz platforma davet ederim.
Hakan'ı gördünüz mü? Yok şimdi. Burayla çıktım ama Burak Eymen'le çıkacağım. Arkadaşlar illa onunla çık diyorlar. Hocalar falan.
Törenimiz devam ederken değerli misafirlerimiz, ilk kez olduğu için tekrar tekrar söylemek isterim ki üniversitemiz mezuniyet töreninde yaşadığımız coşkuyu internet üzerinden ilk kez paylaşıyoruz. Törene katılamayan misafirlerimiz canlı olarak internet üzerinden atılımtv.atılım.edu.tr adresinden canlı olarak izleyebilirler. Teşekkür ederim. Sayın hocalarımıza teşekkür ediyor. Mezunlarımıza bir ömür boyu başarı dileyerek yerlerine uğurluyoruz. Sıra geldi grafik tasarımı bölümü belgeleri vermek üzere. Bölüm hocalarımızı platforma davet ediyorum. Bölüm birincisi Alihan Yumru. Bölüm ikincisi Ayşe Pınar Mert. Bölüm üçüncüsü Buse Kalaycı. Platforma davet ederim.
Ve grafik tasarım bölüm mezunlarımız Ayşe Çiftçi, Bilal Dalkıran, Esin Uzun, Merve Ertuğ, Muhammed Teha Beyazıt, Mustafa Üçüncü, Yusuf Çam. Sayın hocalarımıza teşekkür ediyorum. Mezunlarımıza bir ömür boyu başarı dileyerek yerlerine uğurluyoruz efendim. İç mimarlı ve çevre tasarım bölüm belgelerini vermek üzere bölüm hocalarımızı platforma davet ediyorum. Hocalarımız gelene kadar bölüm birinci, ikinci ve üçüncülerini alalım. Bölüm birincisi Yeşim Demirel. Bölüm ikincisi Mustafa Alper Değer. Bölüm üçüncüsü Gül Bodur ve Mehmet Çağatay Çakmak.
Ve benim bölümden mezun olan arkadaşlarımız Abdullah Özbay, Ataşah Ketene, Çağan Yaman, Can Batçıl, Cevriye Balkaya, Coşar Yağcı, Ekrem Gökhan Karışmaz, Fatma Pınar Yıldırım, Gökçe Doğar, Göksu Yalçındağ, Muhammed Emre Kılıç, Mustafa Cihan Evirgen, Nevit Doğa Günügur, Seçil Özselek, Tuğçe Çapman. Arkadaşım Coşar Yağcı'ya bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sayın hocalarımıza teşekkür ediyorum. Mezunlarımıza bir ömür boyu başarı dileyerek yerlerine uğurluyoruz efendim. Sıra geldi mimarlık bölümü. Mimarlık bölümü belgelerini vermek üzere bölüm hocalarımızı platforma davet ediyorum. Mimarlık bölüm birincisi Ayşe Oral. Bölüm ikincisi Adem Karakaya ve Kutay Coşkuner. Bölüm üçüncüsü Mehmet Okan Aydoğan. Ve diğer mimarlık bölümü mezunlarımız Beyza Ayık, Hasan Çağlayan Kasa, İkbal Çantosun, Kenan Uğurlu, Mahmut İşçi, Şeyma Mert, Ve Coşar Yağcı. Sayın hocalarımıza teşekkür ediyor. Mezunlarımıza bir ömür boyu başarı dileyerek yerlerine uğurluyoruz. Moda ve Tekstil Tasarım Bölüm belgelerini vermek üzere bölüm hocalarımızı platforma davet ediyorum. Hocalarımız gelirken bölüm birincisi Deniz Oral. Ve bölüm mezunlarımız Afra Özdemir, Burak Er Yıldırım, Segah Balaban, Tamer Akbulut, Tolga Şahin. Sayın hocalarımıza teşekkür ediyorum. Mezunlarımıza bir ömür boyu başarı dileyerek yerlerine uğurluyoruz.